Doğu, Doğu gel dondurma yiyeceğiz Doğu. Bak baba dondurma alacak hadi. Doğu. Abi de burada. Hadi dondurma alacağız. Doğu gel.
Ne zaman alacağız?
Doğu gelir misin? Doğu ne yapıyorsun? Baksana.
Karınca var, karınca var.
Karıncaya bak. Karıncaya hadi bak. Sıra oldu dondurmacı amcada hadi. Hadi. Ayaz. Ayaz sen ne renk dondurma yiyeceksin?
Beyaz.
Tamam beyaz dondurmalarımız gelecek şimdi. Dondurmacı amca bize dondurma verecek.
Dur, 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 dur.
Hadi. Evet Doğu. Doğu sen hangi renk dondurma istiyorsun? Ha tamam sen de dondurma istiyorsun. Tamam. Ayaz sen hangi renk istiyordun anneciğim?
Beyaz.
Ha, tamam abiler aldı şimdi. Şimdi sıra sende tamam mı? Hadi. Beyaz dondurmamız gelecek. Dondurmacı abi veriyor. Evet.
2 5.
Dondurmalarımız çok heyecanlıyız geliyor. Doğu da çok heyecanlı.
Ayaz'ı.
Sütlü mü?
Dondurma geliyor.
Sütlü istiyorsun evet sen.
Sütlü var mı?
Sütlü mü istiyor? Sütlü var evet. Doğu'ya neli alalım?
Doğu'ya da sütlü alalım.
Doğu'ya da sütlü alalım. Tamam.
Süt alışsın artık.
Tamam. Doğu. Doğu mama gelecek şimdi tamam mı anne? Mama gelecek bekle.
Bizim eve girecek mi?
Al.
Hı?
Al.
Size de gelecek şimdi.
Çilekli olsun.
Tamam çilekli olsun onu.
Ayaz'ı da.
Ne?
Tamam sen Doğu'ya çilekli olsun, Ayaz'a da sütlü olsun tamam mı?
O da sütlü.
Hı? Ya, o limonlu sütlü.
Sütlü.
Limonlu sütlü o. Ya. Geliyor dondurmamız. Geliyor geliyor geliyor. Doğu, Doğu dondurmamız geliyor. Geliyor bekliyor Doğu. Çok sıkıldı. Bana bak bir. Telefona bak. Sen sütlü mü yiyeceksin?
Hı?
Sütlü dondurma. Doğu neli yiyecek? Doğu neli dondurma yiyecek?
Bu ne?
Ya bebeğe versene ya.
Ha.
Sütlü de ve çilekli olsun.
Hop dondurmalar geliyor. Dondurmalar.
Geliyor, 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 doğuya geliyor.
Aynen o yeter.
Bu geliyor geliyor.
Ayaz'ı da aynı şekilde. Onun sadece süt olsun.
Evet.
Benimki de geliyor.
Evet. Doğu geldi. Doğu'nun dondurmasına bakalım bir Doğu.
Wow!
<laughs> Geldi. Nasıl da sevindi. Ayaz senin dondurmana bakayım. Ay dondurmaları aldık. Hadi gelin gel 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 gel. Hadi bakalım bir yere oturalım yiyin tamam mı? Hadi. Ay çok güzel. Ayaz dondurma güzel mi? Bak bakayım bir. Bak bir. Güzel mi dondurma? Aha, hadi ye bakalım. Evet dondurmalarımızı aldık mı çocuklar? Dondurmalar güzel mi?
Hı?
Ayaz seninki neli?
Beyaz.
Neli yani?
Sütlü.
Doğu seninki neli?
Çilekli de sütlü.
Çilekli ve sütlü. Evet Doğu çok güzel <laughs> yiyor ya vallahi. Harika yiyor. Dondurmayı biz çok seviyoruz çocuklar. Ya biz dondurmayı çok severiz. Ayaz bak bakalım bir. Of dondurmalarımız nasıl da güzel, nasıl da güzel. Harika dondurmalar ya.
Sana da alayım mı o zaman?
Hmm.